Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün kıtır kıtır mis gibi bir turşu yapımı sizinle yapacağız. Öncelikle havuçlarımız şu şekil kıtır kıtır ve şekilleri böyle. Lahanamız bir orta boy turşuluk lahana sert olacak. üç kilo yakın salatalığımız var. Önceden bir hafta önceden yapılmış. Tuzu alındı. Sarımsağımız, iki demet maydanozumuz, acı biberimiz, nohutumuz, ayrıyeten tatlı biberimiz ve şöyle acı biber, hazır suyumuz, kaya tuzumuz. Malzemelerimiz bunlar. Turşumuzun mayalanması için biraz öncelikle dibine nohut, havucumuz ve salatalığımız, biberimiz, biraz da acı biberimiz, aralarına da biraz sarımsak, en son lahanamız. Elinizden geldikçe bastırın. Bu şekil kat kat malzemelerimizi koyuyoruz. Arada bidonunuzu bile sallayın ki güzelce yerleşsin. Acı biberimiz, tatlı biberimiz, biraz da sarımsak, en sonuna da gene lahana. Bu aşağı indikçe lahana ekleyebilirsiniz.
Şu şekil arkadaşlar. En son katına da şu şekil yarım demet maydanozumuzu turşumuzun suyun üstüne çıkmaması için, hava almaması için ve mayalaması için, güzel bir tat vermesi için şu şekil. Sonra sirkemizi ve tuzlu suyumuzu ekleyeceğiz. O aşamayı da göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik bir bölüm. Arkadaşlar bir orta boy lahanadan ve iki üç kilo salatalıktan, iki kilo havuçtan on yedi kilo turşumuz çıktı. Gördüğünüz gibi üç tane beşlik ve bir tane de iki kiloluk. Normal on yedi kilomuz çıktı. Ve arta kalan lahanalarımızı sirkesini, tuzunu koyduktan sonra bu aşağı çökecek. Bunu dolaba koyuyoruz. Ertesi günü bunlara ekleme yapacağız. Lahanamızı ziyan etmiyoruz. Şimdi sirke ve tuzun ayrı ayrı suyumuzu ve tuzumuzu hazırlıyoruz. Dolu olmayacak şekilde beş kaşık bir, beş yemek kaşığı iki, üç, dört, şu da beş, beş ve iki su bardağı sirke. Şu şekilde tuzumuzu eritiyoruz. Geri kalan sarımsağımızı üstüne. Evet arkadaşlar, hazır su kullanıyoruz. Kesinlikle çeşme suyu kullanmıyoruz. Turşumuzu yumuşatır.
Evet arkadaşlar, ve bidonumuzu ters çeviriyoruz. Sirkemiz, tuzumuz eşitlensin. Şu şekil. İşlemi diğer bidonlarımız için de uyguladık. Balkonunuz varsa serin bir yerde on gün içinde muhafaza edin. Turşunuz hazır olur. Afiyet olsun şimdiden.